Ayrıca benim seni beğenmeme lüksüm mü var Atakan? Ha? Bir sana bak, bir bana bak. Sen gravyer peynirisin, bense çökeleğim. Sen tortellinisin, ben boru makarnayım. Sen risottosun, ben domatesli soğanlı bulgur pilavıyım Atakan.
Aşkım senin karnın mı aç?
Hey, galiba ya. Bir de...
Ben bir lavaboya gidip geliyorum hemen, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım. Bir çirkin ol.
Çok iyi ya. E, zeytin ezmesi yer misiniz? Çok güzel.
Ay canım karıştırdın. Havyar o.
Ha. Hı hı. Havyar ya tabii. Hı hı. Bilmez miyim? <laughs> Yani babaannem her sene bidona basıp basıp gönderir bize. Aslında e, İstanbul'a ilk geldiklerinde babaannem demiş ki Etiler'de mi kalsak demiş. Burası ileride çok değerlenecek demiş. Dedem de aman siktir et, Bağcılar candır, gerisi heyecandır demiş. <laughs>
Hayatım biraz uzun sürdü, kusura bakma.
Ha, küçük sandım büyükmüş değil mi? <laughs> Bana da oluyor bazen. Böyle karnım şişiyor şişiyor ama küçükmüş. <laughs>
Oğlum tamam, tamam. Zenginlerin tuhaf hobileri, zevkleri olabilir. Ne bileyim gidersin bir gemi alırsın, filo alırsın, bir kaplan beslersin. Şunun hareketlere bak ya.
Çok ekşi ya. Çok ekşi yer misin? Halbuki.
Ya baba, lütfen biraz tercihlerime saygı duyar mısın?
Oğlum sen tercihlerde kaydırma yapmışsın. Bu kız sana dar gelir.
Babam şu anda Çinli bir müşterisiyle konuşuyor.
Bir daha yara semeyin ha. Şimdi kapatalım sonra.
<laughs> Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Müştak Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ya kara trafiğiyle gelelim dedik. Sonra vazgeçtik dedik, trafiğe kalmayalım. Hava trafiğini tercih ettik. Her yer helikopter, her yer Fazıl. Bir sürü ya. Kimin dedim bu helikopterler? Hepsi sizin dediler ya. Bunu hep beraber bir gülmeyelim mi? Bir eşlik edin bana ha. <laughs> Fazıl'cığım gelmişken şu ortaklık meselesini konuşalım mı canım?
Tabii tabii konuşalım, konuşalım.
Çünkü benim vaktim yok. Helikopter hala havada. Bak istop ettirmedim. Bak böyle zengin olunuyor. Buradan sıkıyorum, buradan yalıyorum ben Fazıl. Böyle böyle oluyor. Ama buna da eşlik edin lütfen. <laughs>
Halen haklı oğlum ya. Baksana şurada havyarı bile zeytin ezmesi sanan bir insanım ben. Ben alışamam bu zenginliğe, bu konağa.
Hayatım, bir yolunu buluruz. Ne bileyim, bir süre müştemilatta falan kalırsın.
Müdür Bey?
İyi dersler hoca hanım. Bugün boşum da dersiniz bitince bir şeyler yiyelim mi?
Teşekkür ederim. Gerekmedikçe evden çıkmıyorum müdür bey.
Bir tost ısmarlayayım internetten.
Ketojenik diyet yapıyorum efendim.
Estağfurullah, çok fotojeniksiniz.
Teşekkür ederim efendim. İzin verirseniz dersimize devam edebilir miyim? Müdür bey? Müdür bey? Hay Allah takıldı.
Hop, nasıl kandırdım ama?
Ayvalık tost, ayvalık tost oy. Benim tosta iki tane sayasta koy. Tosta koyduğun domatesi de soy oy. Ayvalık tost, ayvalık tost oy.
Ders yapıyoruz ama müdür bey. This is not the right time, okay? A, B, C, D, E, F, G. Ay bu adam çok aceleci.
Ayvalık tost, ayvalık tost oy. Benim tosta iki tane sayasta koy. Tosta koyduğun domatesi de soy oy. Ayvalık tost, ayvalık tost oy.
Ayvalık tost.
Ay! Yeter!
Öf nereden çıktı bu virüs? Rahat dışarı çıkamıyoruz. Her gün on iki saat teneffüs. Seni bile özledim hipotenüs.
Ne güzel tatil gibi işte.
La Casa de Papel'i bitirdim, buzdolabını yedim, toptikleri tükettim, ekranımda yok bildirim. Serkan'ı özledim, hala popüler miyim? Allah'tan baya güzelim, okula dönmeliyim.
Bu da okul işte.
Ay ne alakası var, bir boş yapma da.
Ben coğrafya dersini hiç sevmiyorum ya.
Kızım neden öyle diyorsun ya? Mesela ekvator çizgisini hiç bozmadı.
Metin nerede lan?
Uzaklaştırma aldı.
Niye?
Kötü şaka yapmaktan.
Şimdi geçen ders harada kalmıştık, kim diyebilir?
Harada.
Cetvelin ucundaki özün bilmez.
Hangi ucundaki hocam? Aşk yüz bin.
Sessizlik! Serkan. Üç senedir bu dersi geçebilmişsin. Ne zaman bu dersi vereceksin?
Yani hocam sonuçta tarih tekerrürden ibaret, öyle değil mi?
Ya Serkan, nasıl şakalar bunlar? Bir, iki, üç.
Hocam Ayşe kopya çekiyor.
Ha, hayır öğretmenim, kopya çekmiyorum.
Hocam yani iki lafından üç yalan. Yani sonuçta zorla kağıdını aldı Serkan. Herkes de gördü değil mi kızlar?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Hayır öğretmenim, öyle yapmadım, çekmedim.
Ay balam Ayşe, ay balam Ayşe, senden hiç beklemirdim. Haydi ikiniz birden yürüyün müdürün otağına, yürüyün.
Yok hocam.
Bravo Pelin ya, beğendin mi yaptığını?
Ama aşkım ben öyle olsun istemedim ki haklı.
Sus, tek bir kelime daha söyleme.
Serkan gerçekten.
Girl, just don't.
Şimdi
Kız almak mı zor, yoksa vermek mi bilemedim. Yani gençler aralarında konuşmuş, görüşmüş, anlaşmışlar. Evet. Beni mal yerine koymuşlar.
Estağfurullah.
Korona ile ilgili açıklama yapılıyor.
Nereden bulaştık arkadaş koronada? Heh.
Bana yaklaşma.
Efendim? Anlamadım.
Yaklaşma diyorum evladım, nesini anlamıyorsun?
Dünürüm! Dünürüm!
Çaylar geldi.
Heh. Oh ya bir ağzımız tatlansın ya. Heh. Ver kızım. Dekolteni de kapat.
Pardon baba, görmedim.
Lan neyi görmedim? Bu pijama ne oğlum?
Baba evde pijama kalmamış. Benim hanımın pijamaları.
Peki ya çocuklar?
Onu ne ara yaptınız hani sosyal mesafe?
Ha bunu mu diyoruz? Bu çamaşır ya, çamaşır bunlar. Ben bu çocuklardan bahsediyorum.
He, Bahar bizde kalsın.
Ömer de sizde kalsın.
Ne diyorsun baba?
Olur, hafta sonu görüşürsünüz.
Ömer'le görüşmem.
Tamam, Bahar'la görüşürsün.
Bahar'ı ver, Ömer artı bir miktar para.
Allah Allah ya.
Sadık, kızı alacaktık, oğlanı veriyorsun şu anda.
Ben istemiyorum. Ben bu çocuğu artık istemiyorum. Defol git. Burada kalmak istiyordun ya.
Öyle Tamam.
Kal işte. Öyle olur.
Oo sofraya bak, bana niye haber vermiyorsunuz?
Lan! Sen niye odandan çıkıyorsun ya?
Ya.
Git çabuk odana git.
Sesinizi duydum baba.
Ya sesimizi duydun madem niye geliyorsun burada bizim huzurumuzu bozuyorsun ya? Burada ağız tadıyla bir kahvaltı yapacağız. Niye geliyorsun?
Ya. Bir dahakine daha sessiz olalım da bu sesimizi duyup gelmesin.
İstemiyoruz seni bu sofrada, anlamıyor musun?
Kızım, neden kardeşine öyle söylüyorsun?
Nasıl söyleyeyim baba?
Şöyle söyleyeceksin. Git odadan! Git odana git!
Tamam, tamam Yavuz gel.
Bu çizgiyi geçmeyeceksin lan.
Baba bu ne ya? Oldu olacak bir tane de top koy şuraya, frikik kullan buradan.
Kusura bakma Arda'cığım, bizimle kahvaltı yapamazsın.
Hı. O zaman ben de tek başıma kahvaltı yaparım.
Anam, sofraya oturuyor. Lan! Oğlum yeme lan, biz gidince yersin lan.
Keşke şu çizginin ben diğer tarafında kalsaydık Yavuz.
Keşke, keşke bu tarafında kalmasaydık. Yanlış yere çizdim çizgiyi ya. Ne mal adamım ben ya.
Evet ya.
Lan!
Kalkacağım kalkacağım. İşim var zaten. Görüşmeye gideceğim.
Ne işin var lan? Ne görüşmesine gideceksin sen?
Nerede?
Ne nerede? Oğlum kendin demedin mi az önce işim var görüşmeye gideceğim diye? Ne görüşmesi bu?
Kim ya? Yok baba yanlış duymuşsun. Uzaktasın ya sen, yanlış duydun ben.
E, ben de öyle duydum Arda.
Tamam anne sen de uzaktasın.
Annemle babamı kandırabilirsin ama beni kandıramazsın Arda.
Günlüğünü okudum abla.
Anne ya bu benim günlüğümü okumuş.
Kızım senin günlüğün mü var?
Evet benim günlüğüm yok ki.
Hı, kandırdım. <laughs>
Seni daha çabuk kandırdı.
Ne anasının gözü bu çocuk oldu bu ya.
Aa gözünü benden aldı ama ondandır.
İşte bak ablam da geldi. Geç geç yanlarına geç. Yemin ediyorum sizi böyle üçünüz görünce alkışlayasım geliyor ya. Siz evden gittikten sonra ben kendimi çok kötü hissediyorum. Ne olur şu kapıdan hep birlikte fantastik dörtlü gibi çıksak ne olur ya?
Lan oğlum biz dışarıda sinema filmi mi çekiyoruz lan?
Ya paşamız sıkılmış, değişiklik arıyor ya.
I want my steak medium rare. You?
Sometimes medium, sometimes large. Şimdi kalıba göre değişiyor biliyor musun? Misal bu medium.
Hanım efendi az orta pişmiş büftek istiyor beyefendi.
Ha, o zaman şimdi şey olmasın, aynısı olsun. Ee, okey, okey, medium, medium.
Of course, madam, anything else?
No, thank you.
Thank you kardeş, thank you.
Buranın bazı belli kuralları var. Genelde bizim alışmış müşterilerimiz bilirler ama neyse. Buyurun masanız efendim.
Ee, şey, e, ben piyanoya mı oturacağım yoksa piyanoyu mu bana oturtacaksınız? <laughs> Bu ne ya?
Pastokuze Şakzakıze'ye hoş geldiniz. Bu akşam sizlere ben yardımcı olacağım. Benim adım Petibö Jean-Claude Hamza.
Bonjour Hamza.
Menüyü anlamadıysanız size açıklayabilirim.
Aa, sorun yok. Merci beaucoup.
Très bien.
I want candle. Okay, Kadir, candle.
Kandil? Kandil geçti ya. It's not candle today.
No, no, I, I want candle, uh, so it will be romantic.
Romantik? It's not romantic. E, dini bir şey.
Bey.
Kardeş, e, e, dini neydi İngilizce?
Ah, bende İngilizce yok. Full Fransızca.
Diğer misafirlerimizi rahatsız etmemek için alçak sesle konuşuyoruz. O yüzden lütfen, zaten arkadaşlarımız da sizi uyarmış. S'il vous plaît, s'il vous
La bebe! Alçak sesle konuşuyoruz ne la? Alçak sesle konuşuyoruz ne la? Pandomim mi yapayım la ben sana buraya? Seni var ya burada çırparım ha. Security!
Hey! Problem mi var?
Yok. <clears throat> Var beyefendi. Canım üslubum için gerçekten kusura bakma. Şu permalı lavuk yüzünden var ya ayarımız kaçtı. E, tabii biraz sesimiz yükselmiş olabilir ama sen kimsin lan? Canım inşallah kusura bakmıyorsundur ama sen var ya bizi tanımamışsın ha. Yeri gelir eyvallah der susarız, yeri gelir Allah der dalarız. Sessiz sinema mı oynayacağız la burada burada? Kusura bakmayın şey yapıyor. Bu küçük geldi hanımefendiyi gerdi ondan dolayı üslubum böyle bozuldu. Sessiz sinema mı oynayalım la burada? Oldu hadi oynayalım. Al.
İki kelime yerli, bıyığını...
Hey! Alalım dışarı alalım.
Çantamı alayım, tamam.
Tamam, çıkar, çıkabilir miyiz hanımefendi? Dışarı.
Beyefendi, beyefendi.
Hanımefendi
Aa yeter lan! Türkçe mi konuşmuyorum la ben? Ha? La şurada ağız tadıyla bir yemek yiyeceğiz, burnumuzdan getirdiniz la. Ne oldu, ne bakıyorsun? Ağlayacak mı la gamlı baykuş? Yürü İsom gidek la.
Anne, nerelisin lan sen?
Elma da.
E oğlum ben de Çinçinliyim. Niye sabahtan hiç söylemiyorsun? Şekil şükür yapıyoruz burada. Şekle gireceğim niye var ya kuluncum çıktı ya. Bu ne ya? Bir biraz kendimiz olalım, bir biraz farkında olalım ya.
Hay senin ağzına sağlık be kardeşim. Ben de sabahtan beri burada ne kastım biliyor musun? La çiğ la bu çiğ. Kurt muyuz biz he? Kangal mıyız biz? Bu eti nasıl yiyeceğiz? Bak biz böyle güzel bir yere gidelim de sağa bir şırdan yedirek.
Bir azıcık bir kendimiz olmayalım mı ya? Ben kendim şu halimle gayet farklıyım.
Ya, ya bunun bu söyledikleri bana inanılmaz. Ben de bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben şimdi böyle duruyorum ya. Bak aslında bunlar var. Bunlardan dolayı öyle. Ben normalde o kadar iri bir tip değilim gerçekten arkadaşlar. Bakın bunu çıkartamadım bile ya. Allah kahretsin. Sokana kadar canım çıktı çünkü çıkmıyor. Çıktı. Bak aslında sırtım küçücük benim minnacık bir şeyim ben normal. Bir şey söyleyeceğim bu arada. Söyledikleriniz bana inanılmaz dokundu. Yüzünüz gerçekten inanılmaz ilkel ama bir o kadar da çekici. Nasılsınız?
Kardeş e, sen yine de eline koluna bir şey yap, hakim ol.
Günaydın.
Orayı Şengül Hanım e, karşılayınız lütfen misafirimizi.
Eh, merhaba efendim, hoş geldiniz. Welcome, willkommen. E, Dobro Palavozloski. E, e, bod, borboloş, borbodoş. Ha, e, le bienvenu.
Bienvenue mü?
Hı.
Anne sen bu kadar dili nereden öğrendin ya?
Netflix.
Şimdi bu ıskambil kartlarından bir tanesini seçiyorsun ama sakın bana göstermiyorsun. Seyircilere gösterebilirsin, tamam mı?
Tamam Veysel abi hadi yapalım. Tamam. Bunu aldım. Gösteriyorum.
Bakayım.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Tamam.
Ee?
Neyse. Neyse e, kartı söyle istersen. Kartı söylesene oğlum.
Tövbe Ayşe abi, nereden bileyim?
Ulan ne iş yapıyorsun? Karabacak.
Ha?
Ne?
Karabacak, karabacak.
Kötü bacak.
Karabacak! Karabacak! Görmüyor musun? Bacağımı gösteriyorum. Karabacak, karabacak diyorum sana. Karabacak görmüyor musun? Bacak bu.
Merhaba Tokat. Beni sizler yarattınız. Haydi eğleniyoruz mu? Are you ready Tokat?
Çok güzel giriş oldu. Aferin. Şimdi buradan yardı. Ve Tokat'ın gülü, az solisti Nebahat.
Çambalacı Halimem, gel gel başıma. Ben gidiyorum gurbete, düşmüş peşime. Tombalacı Halimem, gel gel yanıma. Ben gidiyorum gurbete, düşmüş peşime.
Melis anlayışlı kızdır. O da biliyor aile hasretini ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hayır, hayır.
Ya babası iş adamı zaten. Sürekli iş seyahatinde.
İşte bu. Tamam git sen, git sen. Tamam git oğlum, git. Kesin git, kesin git.
Ya iş adamı dediysem işte fabrikası var.
Git. Fabrika, şey konuş, kesin gitsin, kesin gitsin. Git oğlum, kesin git, kesin git.
Ya fabrikası var derken birkaç tane fabrikaları var anlamında.
Kalk siktir git bu evden, seni evlatlıktan reddediyorum.
Hikmet bu çok ağır oldu.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.